Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa sokakları Azerbaycan ordusunun ayak sesleriyle inledi. Askerler Mehter Marşı eşliğinde yürüyüş yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın mağlup edilmesinin 76. yıl dönümü dolayısıyla Şuşa'da tören düzenlendi. Törende Azerbaycan Milli Marşı okundu. İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden Azerbaycanlılar için saygı duruşunda bulunuldu. Askeri bando marşlar seslendirdi. Askerler Şuşa sokaklarında Mehter Marşı'yla geçit yaptı. Sovyetler Birliği'nin Nazi Almanyası'nı yendiği gün olarak kabul edilen 9 Mayıs, birçok eski Sovyet ülkesinde Zafer Günü olarak kutlanıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet ordusu saflarında 640 binden fazla Azerbaycanlı görev yaptı ve 300 binden fazlası savaşta hayatını kaybetti.